Sağılmış inek alınmış bir kova süt inek memnun sahibi memnun kime ne memnun olmayan şuracıktaki sinek şikayetçi sabah sütünde de aynı şey bir gün olsa koca sene memnun olmayan sinek kazan kazan süt olmayan kazanda boş içi akçapak uçmuş sinek duvara bazen de kazan kazan içine dışı kara içi kalaylı iki kulplu sır kazanmakta konulmuş ateşin üstüne süt pişecek sahibi başında yakılmış ateş ağır ağır tütmüş duman vurmuş rüzgar ateşi kor olunca ineğe gitmiş kovalamış kovadaki süte sahibi sineğin kârını hiçbir şey ayrılmış oradan konmuş duvara izlemiş olanları çekmiş içini inek ile sahibi danışıklı ineğe ot yem su sahibine yavru ile süt. Olacağı buydu pişerken taşmış süt işte zarar ateşten inmiş sıcak sıcak girmiş eve sıra sinekte konmuş duvardan inmiş yere kıyıdan köşesinden kazanma zamanı tek taraflı olsun daha ılık kalanlar yine karın doyurmak için kârlı yemiş yalamış yutmuş karın doyurmak zaten değil mi olsa da kazan dışı payus masalları video telif hakkı iki bin.